Merhaba arkadaşlar, Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok önemli bir konuda beraber olacağız. AYT edebiyat sorularının karşılaştırmalı soru analizleri. Bu arkadaşlar son 3 yılın soru analizlerini içerecek. 2018, 2019 ve 2020 yıllarında neler sorulmuş ve 2021'de ne sorulacak? Evet, bir emek ürünü çalışma. Umarım sizler için de istifadeli olur. Gelişmelerden, yeni videolardan haberdar olmak için de kanalımıza kalmaya devam ediniz arkadaşlar diyoruz ve şimdi ilk tablomuzla başlıyoruz. Şöyle, şimdi 2020'de kısa bir bilgilendirme yapacağım. Neler çözmüşüz ve ÖSYM 2020 AYT'de neler sormuş? Şimdi 2020 AYT'nin kendine has bir özelliği vardı. Pandemiden dolayı Cumhuriyet dönemi pek sorulmadı. Roman özellikle artı anlam bilgisi soru sayısı 6'ya çıktı. Şimdi ben anlam bilgisiyle ilgili bizim çözdüğümüz denemelerle ilgili herhangi bir şey söylemiyorum. Zaten hepsinde var. Kelime, cümle, paragraf, oraya geçiyorum. Şimdi söz sanatları ile ilgili mesela bizim 40. denememizin 9. sorusunda istiare sorusu servi hıraman, buna benzer bir soru yürüyen servi anlamında istiare sorusu varmış. Denemelerde böyle bir şey denk gelmiş. Arkadaşlarımızın yabancılık çekmediğini gösteren bir soru vardı denememizde. Şimdi şiir bilgisiyle ilgili sürekli zaten benzer sorular var. Yani bunların birbirine işte benzer şekillerinde sorular çözüldü dememe hiç gerek yok. Çünkü standart bir kalıp var şiir bilgisiyle ilgili. İşte 11 hece ölçüsü, koşma veyahut da kafiye, yarım kafiye, tam kafiye, redif bunlardan yararlanılmıştır. Bunlar klişe şeyler. Fakat geçiş dönemiyle ilgili bir sorumuz vardı. Çıkmış soru 2020'de. Bizim 53. denememizde 9. soru yine bu karma geçiş dönemi eserleriyle ilgili, artı içerisinde Dede Korkut da var. Bunlarla ilgili biz deneme çözmüşüz. Aynı sınavda çıkan sorular paralelinde. Nazım biçimleri içerisinde nutuk sorulmuş 2020'de. Bizim 35. AYT denememizin 7. sorusu. Yine bunları inceleyebilirsiniz. Hala bunlar sistemimize yüklü. Sonra destanlar, Bozkurt Destanı sorulmuş. Bizim bir de bilgi yarışmalarımız vardı. Takipçilerimiz bilirler. Birinci bilgi yarışmamızın 57. sorusu da bu destanlarla ilgiliymiş. Evet. Şeyhinin Harnamesi sorulmuş sınavda. Bizim birinci bilgi yarışmamızın 67. sorusu Harname. Hatta ben onu eklemedim buraya. Bizzat Harname'den alıntı bir şiir denememizde vardı. ÖSYM'de Harname'den şiir alıntısı sordu. Yani demek istediğimiz şu arkadaşlar, ne kadar çok soru görürseniz, ne kadar farklı tarzda sorular çözerseniz sizler için o kadar iyi.
Şimdi nazım biçimleri içerisinde mesnevi sorulmuş. Bizim birinci bilgi yarışmamızın 19. sorusu da aynı şekilde mesnevi. Divan edebiyatında Baki Sultan-ı Şuara deniyor. Hatta ben çok iyi hatırlıyorum dün gibi birinci bilgi yarışmamızın 80. sorusu. Ben bunu sordum. Bazı arkadaşlar dedi ki hocam çok kolay soruyorsunuz. Arkadaşlar mesele zor ya da kolay değil. Sınavda soru tutturabilmek. Yani ÖSYM'nin %100 bütün soruların zor olduğunu kimse iddia edemez bana şimdi. ÖSYM 2 tane bilemediniz 3 tane seçici soru soruyor. Onun dışında çalışanla çalışmayanı ayırt eden, bilen bilmeyeni kontrol eden bir sınava dönüşüyor. Yani tamam şekli, tarzı, analiz yöntemleri değişmeye başladı yavaş yavaş. Ama ÖSYM illa da bütün soruları çok zor olsun diye sormuyor. Bunu da not edin bir yere arkadaşlar. Çünkü Baki'nin Sultan-ı Şuara oluşuyla ilgili soru geldi yani. Şimdi ne diyeceksiniz? Birinci bilgi yarışmamızın 80. sorusu da oydu arkadaşlar. Hatta bir arkadaşımın kızı onu demiş babasına, aynı soru sınavda çıktı ve yaptım, mutlu oldum şeklinde. Ben de daha çok mutlu oldum. Evet, divan edebiyatında Nabi Kemi Tarz bizim birinci bilgi yarışmamızın 40. sorusu oradandı. Yani denemelerde benzerleri de yani uğraşıp da hepsini tek tek ayıklamadım. Belli başları bulunca zaten yeterli dedim. Tanzimat'tan Felatun Beyler Rakım Efendi sorulmuş. Servet-i Fünun'un yeni nesil karma bir soru sorulmuş 2020'de. Yine Fecriati Garip'te karma yeni nesil soru. Yani işte nasıl diyelim Orhan Veli ile Ahmet Haşim'in diyalogları şeklinde. Ama zihniyet, mantalite babından yani 36. denememize benzer bir soru var. Bilgi yarışmamızın ikincisinde böyle bir soru var. Servet-i Fünun Milli Edebiyat Bağımsız döneminde Mehmet Akif bizim ikinci bilgi yarışmamızın 34. sorusunda aynısı var. Metin inceleme ki 53. denememizde ona benzer bir metin incelemesi biz de sormuşuz. Garip şiirin zihniyetiyle ilgili bir soru gelmiş. 46. denememizde ya da bilgi yarışmamızda rahatı kaçan ağaç mesela. Şimdi şiirler vardı. Hatta bir öğrencim onu dedi. Hocam dedi direkt aklıma geldi rahatı kaçan ağaç. Hemen şıkkı eledim, geriye bir şık kaldı. Onu da işaretledim dedi. Yani ikilemde kaldığında bunu bilince cevaba gidiyor. Böyle de bir faydası olmuş. Evet, edebi akımlarda klasizm, romantizm bizim de 40. denememizde benzer bir soru gelmiş. Yani 2020'de biz neler çözmüşüz, ÖSYM neler sormuş. Aslında ne kadar çok soru kalıbı, ne kadar farklı soru, o kadar bizler için kolaylık diyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim 2018'de neler sorulmuş, sonra bunların ben karşılaştırmalı analizini yapacağım ve 2021'de ÖSYM ne soracak diye konuşacağız. Şimdi 18'de 4 tane anlam bilgisi, kelime, cümle, 2 de paragraf arkadaşlar. Biri de anlatım biçimleriymiş.
Şimdi şiir bilgisi 2 tane sorulmuş genel. Divan edebiyatı, bunu tabii şiir bilgisini alabilir ama divanda birleştirip nazım biçimlerinden gazel sorulmuş. Şimdi gazel artı mesnevi tekrar ikili sorulmuş. Bakın yani gazele o yıl önem vermişler 2018'de. Söz sanatları karma, yani bütün şıklar veriliyor. Şıklarda hangi sanatı doğru ya da yanlış şeklinde bir karma söz sanatı. Yine divandan Mantık-ı Tayr. Burada Feridüddin Attar sorulmuş. Normal, daha önceki yılda arkadaşlar Gülşehri soruluyordu. Yani Gülşehri Feridüddin Attar'dan çevirmiş. Böyle bir soru gelmişti. Şimdi halk edebiyatında halk hikayeleriyle ilgili bir soru geldi 2018'de. Divan edebiyatında Şeyh Galip Hüsnü Aşk, divan edebiyatında Pentname. Farkındaysanız 2018'de divan favori olmuş arkadaşlar. Yine en son karşılaştırma tahlili yapacağım sizlere. Evet, Tanzimat, şair evlenmesi, Şinasi, Nabizade Nazım Zehra sorulmuş. Servet-i Fünun, Bağımsız Hüseyin Rahmi Gürpınar şık, Milli Edebiyat genel özellikler sorulmuş. Cumhuriyet romanında arkadaşlar Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren Memduh Şevket Ayaşlı Kiracıları sorulmuş. Cumhuriyet romanında Sabahattin Ali sorulmuş. Milli Edebiyat Kiralık Konak, Naim Efendi Seniha, böyle bir soru var. Yine Milli Edebiyat Bağımsız Yahya Kemal Beyatlı. Cumhuriyet romanında modern romanın kurmacı oluşu. Arkadaşlar işte şu 22. soru. Tabii bu neye göre 22. soru? Basın kitapçığına göre. Şimdi telif anlaşması ya da telif hakkı olduğu için ÖSYM bu noktada istemiyor. Halbuki tartışılacak bir konu yani. Zaten kazanacağı karı kazanıyor ÖSYM ama o sorularını burada paylaşılmasına telif koyuyor. Biz de kullanmıyoruz maalesef. Şimdi arkadaşlar size yeni nesil soru babından direkt bilmeniz gereken şey olarak bunu önereceğim. Yani isteyen arkadaşlar 2018'in ÖSYM'nin kendi sitesinde var. 22. sorusuna baksın. Çünkü bu tarz sorulara alışkın olmanız lazım. Metnin kurmaca oluşu, üst kurmaca, anlatıcının kurmacanın parçası haline gelmesi, okurun parçası haline gelmesi, işte metinler arasılık, bilinç akışı, leitmotif. Bunlara lütfen ağırlık verin arkadaşlar. Yeni nesil soru dendiğinde direkt bu akla bu geliyor. Cumhuriyet romanında toplumcu gerçekçi Necati Cumalı sorulmuş, edebi akımlar, naturalizm sorulmuş. Evet. Şimdi gelelim 2019'da neler var onu da karşılaştıralım. 2019'da 3 tane anlam bilgisi. Şimdi şiir bilgisi de 3 sorulmuş. Söz sanatları hariç tutarak tabii söylüyoruz. İrsal mesel sorulmuştu söz sanatlarından. Masal döşeme, karagöz var, destanlar var. Şimdi ilginçtir, destanlara müfredat değiştikten sonra son 2 yıldır önem vermeye başladılar. Eskiden öyle aşırı sorulmaz ama son zamanlar destanlar soruluyor, bilginiz olsun. Şimdi divan edebiyatı karma çizelgeli, yani çizelgeliden kastım mesela nedir? Şöyle bir çizelge yapılıyor. İşte Burada boşluk var. Burada yüzyıl var. İşte diyelim ki 16. yüzyıl. İşte burada eser var ya da işte ne olsun 16. yüzyıl Leyla ile Mecnun diyelim ki. Böyle bir eser. İşte kim? Bu boşluklar dolduruluyor. Bu tarz yeni nesil soruydu bu. Çizelgeliden kastım o. Daha önce böyle bir soru hatırlamıyorum. Yine divanla ilgili yeni nesil diyeceğimiz mutfak kültürüyle ilgili bir soru vardı. Bu da yeni nesil bir soru. Sıkça denemelerde çıkıyor karşımıza zaten. Tezkire sorulmuş divanla ilgili. Tanzimat Ahmet Vefik Paşa tiyatro ve genel soruydu. Vatan Yahut Silistre soruldu. Fecriati'den genel sanatçılar soruldu. Olmayan sanatçı Cenab-ı Şahabettin de. Cumhuriyet romanında Memduh Şevket, farkında mısınız? Az önce de söyledik. Memduh Şevket, bakın. Şimdi siz bu tür adamlara dikkat etmeniz lazım. Milli Edebiyat, Karma, Halide Edip, Yakup Kadri, Reşat Nuri sorusuydu. Garip şiirinden, metinden hareketle yorum. Bu da yeni nesil sorular arkadaşlar. Yeni nesil sorular. Yine metin anlatım yeni nesil soru. Yani metnin anlatımı, işte bilinç akışı var mı yok mu, işte psikolojik özellikler var mı yok mu? Bunlar üzerinden metin anlatım soruları son 2 yılda bir hayli soruluyor. Cumhuriyet romanı Latife Tekin modernizmi esas alan soruldu. Tanpınar, yazar eleştirmen sorusuydu. Yeni nesil soru. Yani yeni nesil dendiğinde bu 22. soruya da bakabilirsiniz. 2019. Bilinç akışı sorusu, evet bu da yeni nesil soruydu arkadaşlar. Yani şöyle diyelim. Garip şiiri yeni nesil, metin sorusu yeni nesil, Tanpınar sorusu yeni nesil, Cumhuriyet bilinç akışı yeni nesil sorular arkadaşlar. Ayrıca sürrealizmde sorulmuş edebi akımlarda. Geldik 2020 sorusunu bir kere daha hatırlatalım. Hani az önce bizim hangi denememize ne vardı onları söylemiştik. Şimdi bir daha bakıyoruz. 6 anlam bilgisi pandemiden dolayı dedik. Onu söyledik. Söz sanatlarında istiareydi. İstiare de aslında bir tık zor bulunan sanattır arkadaşlar. Hemen basit bir şey söyleyeyim istiare ile ilgili. Eksik benzetme. Teşbihi beli değil, tam teşbih değil, eksik benzetme. Yani ya tamlayan var ya tamlanan var gibi. Eksik benzetme. Şiirden farkındaysanız sürekli soruluyordu, onu söyledik. İşte nazım biçimleri, destanlar, bozkurt, divandan yine bir hayli soru geldi 2020'de.
Yine yeni nesil sorular, bakın bunları inceleyebilirsiniz. Metin incelemesi yeni nesil. Arkadaşlar bu yeni nesil dediğimiz sorulara bence bir göz atın ya. Şöyle bakın ne tarz sorular. Yabancılık çekmeyin. Şimdi denemeler %100 ÖSYM standartı olan var, olmayan var. Gelecek seneye ait yorum yapan var. Siz de kendi yorumlarınızı yapabilirsiniz. Yani bakın ben sizin önünüze bunları sunuyorum. Şu yıllarda şu sorular geldi. Bunlar yeni nesil sorulardır. Onlara nokta atış bakıverin. Tamam mı arkadaşlar? Dediğim gibi ÖSYM istemediği için bizim burada sunmamızı biz sunamıyoruz maalesef. Sizler onlara bakın. Yeni nesil dendiğinde bu tarz sorular. Yani yorumlarınızdan da bazı şimdi diyaloglarımız oluyor. Bazı cevaplar veriyoruz. Yani benim genel felsefem ÖSYM 2 bilemedin 3 tane zorlayıcı soru sorabiliyor. 2 ya da 3 tane. Yani çalışan bir arkadaşımız çok rahatlıkla 20 ve üzeri yapar. Yapması lazım. Şimdi full yapılır mı? Yapılabilir. Ama ters bir soru gelir, dikkatten kaçar. 22 yaparsınız, 23, 21 orada gider gelirsiniz. Ama çalışan illaki 20 ve üzeri yapar arkadaşlar. Benim inancım o doğrultuda. Sonuçta biz Fuzuli'yi yeniden keşfetmiyoruz. Baki'yi yeniden keşfetmiyoruz. Ha, soru bağlamında yeniden keşfettiğimiz şey nedir? Yeni nesil dediğimiz o karma sorular, eleştirmen yazar sorusu ya da kurgulanmış yazarlar metin sorusu, kurgulanmış metinler sorusu. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik karşılaştırma kısmına. 18, 19, 20 yıllarının karşılaştırması. Yani emek ürünü bir tablo. Şimdi sözcük anlamından son 3 yılda banko soru gelmiş. Cümle anlamından banko birer soru gelmiş. Paragrafın kendine ait bir tık istisnası var. Niye? 2020. O da pandemi. Ama tutar da ÖSYM 2021'de de bu kadar paragraf sorarsa sizin iç sesiniz olayım ben. Yok artık yani şimdi. Bir sayısalcıdan ne farkımız kaldı gibi bir serzeniş eşit ağırlıkçı arkadaşlardan, sözelcilerden geliyor, duyuluyor. Siz istiyorsunuz ki kendi alanınızda rakiplerinize fark atasınız. Ama paragraf sorusu arttığında şunu diyorsunuz: hocam ben o kadar şey ezberledim ama yani karşılığını alamadım. Bu mu olacaktı karşılığı? Şimdi arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim defa. Yüzlerce eser, Onların özetleri, içerikler, bilgiler ezberliyorsunuz ama sordukları diyelim ki eser olarak baktığınızda hadi 10 tane eser sorusu olsun. Hani divanı da kastederek söylüyorum, geçiş dönemi de kastederek söylüyorum. Ama yüzlerce, bine varan belki eser ezberleyeceksiniz, içeriği ya da öğreneceksiniz, yazarını öğreneceksiniz diyelim ki. Buna zaten baştan hazır olmanız lazım arkadaşlar. Edebiyat böyle bir sınav. Şimdi söz sanatlarından da hep banko bir soru gelmiş. Ben şunu ayrıca vermedim. Bazen şiir bilgisi, genel şiir bilgisi sorular içerisinde şıkların birinde diyor ki falanca da işte şu söz sanatı vardır. Öyle bir soru da gelebiliyor. O bonus olsun hadi öyle söyleyelim. Ama banko bir tane söz sanatı geliyor. Şiir bilgisinden arkadaşlar en az 2 ve ortalama 3 soru gelmiş diyelim hadi. En az 2, 3 soru geliyor. Bu önemli. Şiir bilgisi. Şimdi İslamiyet öncesi geçiş dönemi 1, 2 soru gelmiş. Divan edebiyatı 5, 3, 4. Ortalama 4 soru arkadaşlar. Ve hatırı sayılır bir üstünlüğü var divan edebiyatının. Hatırı sayılır bir üstünlüğü. Şimdi şunu da fark ediyorum. Öğrencilerin zorlandığı yerlerden biri divan edebiyatı. İlk anda kelimeler yabancı, eserlerin isimleri, tamlama şeklinde eserler, bunlar sizi ilk anda zorlayabiliyor ama lütfen pes etmeyin yani. En önemli kaleniz orası. Oradan gol yemeyin yani. Divan edebiyatı önemli. Halk edebiyatı 1 ya da 2. Yani gördüğünüz gibi. Tanzimat aslında 2020'de niye az sordular? İlginç yani. Ortalama 2 tane en az olması lazım. Servet-i Fünun 1 gelirse, Fecriati gelirse 1, bağımsız ve milli edebiyat. Milli edebiyat her yıl geliyor. 2018'de iyi ağırlık vermişler. 3 tane. Metin, analiz, kuram dediğim gibi bunlar geliyor. Birer tane. Garip şiiri, evet. Cumhuriyet romanı 4, 4. 2020'de niye gelmedi? Pandemiye kurban gitti Cumhuriyet romanı. Ama şimdi şöyle baktığımızda arkadaşlar 4 tane Cumhuriyet romanı az değil ya. Cumhuriyet romanı az değil. Edebi akımlar banko birer tane geliyor. Şimdi tekrar şuradan bir hatırlatalım. Bakın en çok divandan gelmiş. Sonrasında şiir bilgisi ve Cumhuriyet romanı. Yani bir de 2020'de gelmemesine karşın Cumhuriyet romanı. Şimdi siz neye ne kadar çok çalışmanız gerektiğini bu tablodan görebilirsiniz arkadaşlar. Neye ne kadar çok çalışmanız gerektiğini buradan anlamışsınızdır. Yani divan ıskalanamaz. Şiir bilgisi es geçilemez.
Sonrasında Cumhuriyet romanı asla ihmal edilemez. Görüyor musunuz? Bunlara dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi peki hocam 2021'de nasıl olur durum? 2021'de nasıl olur? Hep beraber bakalım. O zaman bir defa banko bir sözcük anlamı gelir değil mi? Yani değişen bir şey yok. Cümle anlamı bir. Yani paragraf 4 tane falan bana abartı geliyor. Yani emeğe bir bağlamda saygısızlık diyeceğim yani şimdi. Niye? Çünkü ben biliyorum eşit ağırlıkçı sözelci arkadaşlar çok fazla ezber yapıyorlar. Ve siz istiyorsunuz ki çalıştığımız yerden daha çok soru gelsin. Eskiden 56 edebiyat gelirdi. 56 Türk Dili ve Edebiyatı gelirdi. Bunun en az bir 30 üzeri 32 tanesi falan arkadaşlar edebiyat olurdu. 32, 33, 34 soru edebiyat olurdu. Siz bunu arıyorsunuz. Şu an toplam soru zaten o kadar değil. Evet, biz paragrafa da 2 diyelim arkadaşlar. Yine söz sanatlarından standart bozulmaması lazım. Bir tane. Şiir bilgisi yani en az 2 tane diyeyim ben. En az 2 tane. 3 de olabilir ama. İslamiyet öncesi ve geçiş dönemi yine en az bir tane diyorum. Şimdi 18'de sorulmamış, 20'de 2 tane. Hadi bu pandemi hep onu söylüyoruz. En az bir tane gelmesi lazım. En az bir tane. Şimdi divan edebiyatından arkadaşlar ortalama 4, yani bir hayli fazla. Acaba 4 tane sorarlar mı? Ben de şimdi merak ettim yani. 3 ya da 4. 3 ya da 4. Özellikle 3'ten aşağısı hiç kurtarmaz. Halk edebiyatı bir tane diyelim. Tanzimat edebiyatı ya en az 2 olması lazım. Pandemide bir tane, ilginç yani. Şimdi 4 tane paragraf sorunca onları tabii azaltmış oluyorsunuz. Servet-i Fünun ve Bağımsız'dan yine en az bir tane diyorum. Fecriati, hadi bunu da bir diyelim. Yani ya da şöyle düşünebilirsiniz. Servet-i Fünun, Bağımsızlar ve Fecriati ikisinden en az 2 tane şeklinde düşünebilirsiniz. Çünkü karma da gelebiliyor o bağlamda. Milli Edebiyat'tan arkadaşlar kaç olsun? Yani 2 de olabilir, 1 de olabilir. 2 de olabilir, 1 de olabilir. Ama 2 tane olsa çok daha şık olur tabii. Metin analiz kuram, yine buradan bir soru bekliyoruz. Garip şiiri. Şimdi aslında buraya garip şiirinden ziyade şöyle diyelim. Cumhuriyet şiir diyelim arkadaşlar. Şiir diyelim. Cumhuriyet şiiri. Şimdi Cumhuriyet şiirinden Yani yine en az bir tane soru gelmesi lazım. En az bir tane. Evet. Cumhuriyet romanından 3 tane diyorum ben. Şimdi 4, 4 gelmiş. En az 3 tane söylüyorum. Yani burada acaba diyorum bir tane tiyatro gelemez mi? Eğer tiyatro gelirse artı 1 olacak. Gelmezse bunu romana verelim. Edebi akımlardan zaten bir tane soru gelecek arkadaşlar. Evet, 2021'de diğerleri kıyaslayarak benim öngörülerim bunlar arkadaşlar. Artı eksi bazen bir değişebilir ama şimdi ilginçtir, tiyatrodan son 3 yılda soru gelmemiş. Yani bu da dikkatlerden kaçmıyor. Şiirden garip ya da karşılaştırmalı. Yani tabii detayına şu an bu videoda girmeyeceğim. Bir başka videoda gireriz. Cumhuriyet şiirinden gelse gelse nereden gelir? Cumhuriyet romanından gelse nerelerden gelir? O bir başka videonun konusu arkadaşlar. Ama Cumhuriyet şiirinden en az bir tane soru olması lazım. Romandan en az 3 tane. Tiyatro gelmezse romanı 4'e çıkartabiliriz. Ya da Cumhuriyet'ten şöyle yapabiliriz. Metinlerle beraber tabii analiz. Bakın. 1, 2, 3 de buradan 5, 6, akımı saymayalım. 6 tiyatroyla beraber en az 6 ya da 7 soru Cumhuriyet'in hakkı arkadaşlar. 6'dan az olmaması gerekiyor. 6-7 bandında bir soru bekliyoruz Cumhuriyet'ten. Evet değerli arkadaşlar, çalışmalarınızda yönleneceğiniz taraflar bunlar. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Sizi nelerin beklediğini iyi bilin. Eksikleriniz nerede? Onlara yoğunlaşın. Çok bir zamanımız kalmadı. Eksiklerinizi bir an önce gidermeye çalışın. Zaten şu an bizim çözümünü yaptığımız edebiyat videoları bir hayli fazla. Kendinizi sürekli kontrol ettiğinizi düşünüyorum. Yanlışlarınıza direkt odaklanmanızda fayda var. Ve sınavda sorulan sorular, dağılımları bunlar. Sizi nelerin beklediğinin farkında olun ve o farkındalıkla değerli arkadaşlar çalışmalarınızı yönlendirin. Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Sizlere iyi çalışmalar, başarılar arkadaşlar.